Allah. <gasps> Aşkım. Aa, inşallah gelirsin ya. Neredesin?
Aa, lan.
Allah. Oh, aşkım hoş geldin.
Hoş buldum. Harry Potter'dan mıyız? Bu ne ya? Portallardan falan geçiyoruz.
Vallahi anlamadım aşkım. Bir tane portal gördük, girdik, buradayız ya. Bu denizaltı mı bura? Nere buraya?
Lan denizin altındayız. Allah yardım edin, yardım edin. Korsanlar falan mı var acaba burada?
Aa, yarasalar da var. Aa, ne yapacağız?
Senin başlayacağım ben milyoner köyüne de sana da. Köy köy diye nereye getirdin bizi? Şuraya bak.
Ya ben ne yapayım aşkım şimdi?
Başlayacağım neymiş? Milyoner köyü varmış. Nenesi söylemiş, dedesi söyle. Bırak bu işleri ya. Yalan işte, görmüyor musun? Deniz altındayız baksana.
Evet, deniz altındayız. Belki güzel bir yerdir. Gel şurada bir yer var, oraya doğru gidelim.
Oo ne var? Yarasa var lan orada.
Allah. Aşkım ben de sevmiyorum.
Bunları hiç sevmiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar siz de videomuza hoş geldiniz. Bu videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim.
Videoyu da beğenin arkadaşlar. Değilsin bari.
Dur dur, beni bekle.
İnşallah nenen haklıdır aşkım.
İnşallah.
Oo, lan bunlar ne?
Aa, ana zenginler.
<gasps> Köylülere bak.
Altın kolyeleri var aşkım.
Oha, şunların tipine bak.
Allah. Aşkım şuradaki evlere bak. Hepsi zümrütten ve elmastan.
Baksana harbiden çok zengin bir yere benziyor.
Ana.
Lan deste deste para var yolda.
Paraya bak.
Şuna bak. Meloş bunu eve götürek.
Çok iyi. Saçmalama aşkım. Gel hele bir.
Benim bu benim. Yürü git, yaklaşma. Bu sadece benim.
Ya hayır, tamam gel. Merhaba. Burası zengin köyü acaba değil mi?
Evet, zengin köye hoş geldiniz. Siz buraya niye geldiniz? Hayırdır bakayım, anlatın.
Niye mi geldik? Bunun nenesi bizi söyledi buraya ya. O burada yaşıyormuş.
Nenesi mi? Nenesinin adı ne?
He. Nenesinin adı ne diyor aşkım? Söyle bakayım, sen konuş.
Benim nenemin adı Fadime.
Sen Fadime Hanım'ın torunu musun yoksa?
Evet, torunuyum, ne oldu ki?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Fadime Hanım bizim VIP üyemiz olur.
VIP üye mi? Ulan demek ki nenen zenginmiş senin.
Ne? Vay benim neneye bak.
Aşkım şuradaki Mahmutlara gidip bir şeye bakalım. Oo bunlar eşya satıyor.
Eşya mı satıyor? Bakayım. Aa, bunu boş ver. Bu ne satıyor? Aa aşkım hamburger satıyor.
Bakayım.
Hamburger alalım. Ama paramız yok.
Al bakayım, biraz para vereyim sana. Nasıl paramız yok?
Oo.
Bir sürü para aldım yanıma.
Aşkım bu ne? Kasa mı soydun?
Biz milyoner değil miyiz ya?
Ya neneme verdiği paralar bunlar. Biz milyoner. Adamın yanında beni söylettirme ha.
Aslında bunlar nenenin verdiği paralar değil aşkım.
Ne demek nenemin verdiği paralar değil?
Bunlar senin YouTube'dan kazandığın paralar.
Ne? Ya ben onlara ev alacaktım.
Vallahi tamam vurma dur ya. Tamam tamam dur dur dur.
Neyse. Ben acım. Sen bir şey istiyor musun?
Lan bu da ne? Meloş buraya gel koş.
Yemek alıyorum ya. Heh. Geldi.
Aşkım bunu görmen gerekiyor.
O ne?
Bak ne yazıyor.
Sınırsız para makinesi mi?
Nasıl lan? Basayım mı tuşa? Tuşa bas şimdi lütfen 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 aşkım lütfen.
Bas bakayım. Hani?
Lan o para geliyor. Oha Allah şuna bak.
<gasps> Ben de basacağım.
Meloş tıkla tıkla tıkla.
Allah!
Tamam yeter ya, abartma.
Zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk.
Ulan bu nasıl köy? Şuna bak. Aşkım sabaha kadar bak bunu sabaha kadar yaparım.
Ya sabaha kadar yapıyorsun da belki yasaktır.
Videoyu beğenin. Tıkladım.
Biz burada sonuçta...
Sus ya arkadaşlar. Bunu izleyenler bakın her like geldiğinde basacağım buna.
Hop geldi.
<laughs> Bir tane daha geldi.
Bu bir tane daha geldi. Bu bir tane daha geldi.
Ben de yapacağım.
Bir sürü geldi.
Yetişemiyoruz.
Ya yavaş basın.
İkimiz bir yapalım. Aa!
Envanterim doldu. Yeter, para alamıyorum. Uhu.
Ver ver bana ver. Açma ya yerlere. Aşkım atma.
Aşkım sınırsız envanterim doldu.
Olsun, biz buradan gideceğiz. Sınırsız mınırsız yok.
Allah'ım ya. Oo, zırhlara bak. Bunları almazsam neyim? Bundan alayım biraz.
Hamburger yiyecek mi?
Hamburger olur, kola da al bana. Bugün kola içeceğim. Bir aydır içmiyorum.
Tamam. Hamburger, Big King var. Ondan sonra sandviç var. Bir de Big Mac var. Hangisini istiyorsun?
Oo, sandviç olur olur, severim. Aşkım bak.
Tamam.
Renk değiştiren zırhlar.
Vay. Ya yok ya, altındakiyle güzel olmadı.
Hihi.
Elbisenin üstüne çıkart onları.
İyi, tamam, para sınırsız zaten. Dur şu paracıklarımı alayım, yere atmış.
Al al hamburgerini ye, sandviçini. Bu hamburgerin, bu da kolan. Yum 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 yum.
Teşekkür ederim. Bunda ranch sos var mı?
Aşkım yoktur eşol.
Nasıl ranch sos yok ya?
Evet yok.
Neyse yiyorum artık.
Aa, çok güzel ya. Neyse. Ha, bu ne satıyor? Nereye gidiyorsun?
Evlere bakıyorum ya. Her şey elmastan, şuna bak.
Oo, silahlara bak.
Uy, silahlara bak.
Sonic Ruffle ne ya?
Ben nükleer silah aldım Meloş bak.
<gasps>
Uy.
Yapma.
Uuu.
Yapma.
Yarasaları öldürüyorum ya. Aha bak bir tane daha var Meloş. Gel yarasaları öldürelim.
Ben öldüreceğim.
Bak şurada camda. Camda camda. Oha Meloş öyle vurulur mu?
<laughs> Öldü.
Öldü.
Ölsün diye vurmadık mı?
Buradaki Mahmut ne satıyor? Hii, bundan lütfen alalım ya. 2 tane alıyorum ben.
Tamam. Ben mor alacağım. Bir tane.
Tamam ben de şunlardan aldım. Açtım. Oha zırh çıktı içinden.
Vay. Ben açıyorum.
Uy.
Ya bu ne ya?
Meloş'un bunu görmesi lazım. Aşkım şuna bak. Kraliyet zırhıymış bu.
Kraliyet zırhı mı? Bakayım.
O ne la öyle? Oha kürek çıktı.
Yok ya, güzel olmadı.
Pembe kürek. <laughs>
Al bunu sen giy.
Bir tane de bundan açalım. Tamam bunlar kötüymüş ya. Şuradaki Mahmut ne satıyor?
Bakayım, ben de bakayım. Dur.
Bu yemek satıyor.
Bunları şu.
Bu silah satıyor.
Bu ne satıyor? Bu ne satıyor? Kalkan satıyor.
Oo, bu tam senlik. Kalkan satıyor. Şu mavi ben alacağım. Hihi aldım.
Ben de kırmızıyı alacağım.
Platinum. Ben bunu beğenmedim ya.
Kalkanımı ver.
Değiştireceğim. Şunu alayım.
Bak.
Uy bu güzelmiş. Seninki bayağı güzel. Gel bakalım, bu kadar olamaz bu köy.
Aşkım.
Nenen bahsettiğine göre bu köyde herkes zengindi.
Evet, herkes zengin ama kimse yok. Aşkım şurada hep paralar var ha.
Madenci evinde bile zenginlik akıyor. Bu ne ya?
Ne?
<laughs>
Hepsi para, hepsi para, hepsi para. Allah. Aşkım koş koş.
Geliyorum, ne oldu Meloş?
Burada bir şey var.
Neredesin? Ha gördüm gördüm, bekle dur geliyorum.
Gel gel.
O ne la? Delik var burada. Nereye gidiyor bu?
Bilmiyorum ki. Önden sen git. Arkandan ben geliyorum.
Beni yalnız bırakma, gel ya.
Geldim geldim aşkım, ben seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Hop. Oo, bu ne lan? Oha arabalara bak. Oyuncak araba. Tam ortadan vurursan araba kazanırsın.
Ana. Oyuncak araba mı kazanacağız? Hadi vuralım.
Bilmiyorum ki. Aa içinde yok var.
Hadi vur vur.
Bende ok yok. Aha buldum. Aldım.
E ben atıyorum şuraya.
Vuramadın, ben vuracağım. Hop. Ben de vuramadım.
La.
Hop. Vurdum.
Gördü gördü gördü.
Buna da vuralım.
Vurmadın. Aa, yamuk gidiyor.
Vur. Hop.
Vurdum.
Vuramadım hala.
Vurdum. Vurdum. Bak bak vurdum.
Ben de vurdum.
Gördün mü?
Tamam, hangisini alacağım?
He, hangisini alsam? Şu maviyi alacağım. Ver.
Aa dur, bana geldi.
Şunu da vuralım.
Tamam, ben de şunu vurayım. Hop. Vurdum mu? Vuramadım.
Vurdun. Nasıl tek attın?
Vurdum, vurdum. Meloş vurdum.
Ben de vurdum. Hangisini alayım?
Şunu alacağım bu sefer de. Kırmızı güzel. Ya arabamı ver.
Ben ne olsam? Sarayı alacağım.
Chevrolet diyor. Oy, arkadaşlar burası çok güzelmiş.
Aa, hadi gel.
Ben buradan çıkmak istemiyorum.
Oyuncaklarımız çok güzel. Ya tamam, araba kazandık, hadi çıkalım. Biz eve nasıl gideceğiz ya?
Arabayla.
Aa, hayır, portalla geçeceğiz.
Portaldan arabayla gireceğiz. Hayır, arabayla geçeceğiz.
Arabayla nasıl geçelim aşkım portalla? Ve aldığımız araba oyuncak araba.
Buradaki Mahmut hiçbir şey satmıyor.
Bak yere koyayım.
Oyuncak araba değil Meloş. Manyak mısın? Ne oyuncağı? Gerçek bunlar.
Hayır, oyuncak araba mı diye sordum, evet dedi. Bak yere koyayım da gör. <gasps>
Ol sana oyuncak. Çekil bakayım bir.
Şaka yapıyorsun.
Oo. Çalıştırayım bir.
Ya benim arabam.
Sese bak. Üf.
Of. Kapı açık gidiyorsun.
Allah.
Yavaş yavaş.
Aşkım çekil bakayım. Uy, bu bayağı güzelmiş. Dur bendekine de bakalım.
<laughs> Ona yavaş sürün o etrafı toz ettiniz hep.
Ne olmuş etmişsek Allah Allah, biz Fadime'nin torunlarıyız. Hihi. Çekil bakayım.
Fadime'nin torunları mısınız? Alın alın, bütün hepsi sizin olsun. Tozu dumana katın burada.
Bin bin aşkım bin.
Aşkım geldim ya. Aa, koltuğu çok güzel. Yavaş sür ha. Mahmut'u ezdin. Aşkım yavaş.
Ezmedim ya. Şuradan. Hop.
Aşkım dur.
Hop.
Ah yavaş. Kaza yapacağız.
Uhu.
Beni indirir misin? Beni indir. Allah.
Ne oluyor ya?
Korktum aşkım, çok hızlı sürüyorsun.
Yo, yavaş sürdüm.
Hayır, çok hızlı sürdün.
İyi tamam o zaman. Şu arabayı hazırlayayım ben. Sen de istersen videonu bitir. Sonra portaldan geçelim gidelim artık. Ben biraz daha para alacağım. Görüşürüz Meloş.
Ya beni de bekle, ben de para alayım. Arkadaşlar biz biraz daha para aldıktan sonra kendi dünyamıza gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve de bay bay. Aşkım bay bay de.
Abone de olun ha. Bay bay.
Tamam. Hadi bay. Beni bekle.